Boz armudu aşılayacağız şimdi. Yabani armudu, şey armudu aşılayacağız. İlk önce dallarını budaya şöyle temizce. Bu dikenleri de sana sağa sola atmayın. Adamlara batar. Bu acayip batıyor, acı diyor bu. Dikenleri. Bu da. Bu da hocam. Bu da hocam. Tepesini keseyim. Bu armutlar şeyde aşılanır. Gün döndüğünden işte önce derler. Bu aralarda aşı yapılır işte bir ay bu yavsu aşısı. Şimdi kalem. Şunu alacağız şimdi şuradan. Kabuğun içine şöyle yavaşça gözü kapatmayacağım bunu yaparken. Şuradan keseyim. Yaprağını da biraz fazlasını kopar da şey olmasın. Şu önemli noktası burada şimdi. Şimdi şöyle yaptığında içinde göz var. Şu göz var ya, bunun dibini koparırsan aşı tutmaz. Ve bıçakla buraya yavaşça yoklayarak yapacaksın, kırılmaz. Asılıversen kopar. Yani şeyde kalacak, kabukta kalacak. Çıkarsa oradan, heh, şurada kalacak bak, şu gördün mü şurayı? Şu nokta burada kalacak. Şurada ufacık gözler var bunun içinde. Biraz arayın, o gözler çok şeyde bıçakla yavaş arayın ki. Heh. Şunu çıkarıversen komple orası çukur olursa tutmaz aşı. İyi bir nokta bulayım ben buna. Şöyle, budaksız yerinden bak şimdi. Ha, şurayı şöyle. Burada iyi, şöyle, bir öyle. Şöyle çiziyoruz bak. Böyle açıyorum. Tarafında kabuğu bunu şöyle yavaşça altına sokacaksın kırmadan. İşte şöyle. Böyle güzelce. İpi de. Şu kadar ip yeter. Şöyle sıkıca saracağım. Bunu öyle sık yapacaksın ki hava alırsa tutmaz, öyle yapışacak bu birbirine, kaynayacak buradan. Sonra da tuttuğu aşı burası çürüdüğünde şuradan keseceğiz bunu, yukarıya iptal edeceğiz abi. Şimdi yukarıya kesmediğimiz sebebi buna su giderken bunlar da sulansın. Yukarıya su giderken yağlan.
Böyle sıkacağım şöyle. Kaşık alırsa, hava alırsa kurur, tutmaz. Ya da yeter, biraz armut suyu, biraz daha ipli koyan az geldi. Buna derler yavsu aşısı bu. Ha, şimdi tam, bu tamam. Başka bir armut bularız, sonra aşı yaparız.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, yağmur yağmaya başladı. Bereket yağıyor.